Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız sizler de çok iyiyim, sizler de iyisinizdir. İnşallah hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah oruçlarımızı kabul etsin, mübarek günlerimizi ve güzel bayramlara ermeyi nasip etsin. Böyle buzluğa koyacağımız nohut, kuru fasulye ve diğer bakliyatlardan ve buzluğa koyulacak et suları, tavuk suları ve diğer koyup önceden hazırlayıp normalde acele bir işimiz olunca veya hazır olsun hemen pişirmek için buzluğa koyacağımız şeyler de yapacağız. Bugün nohut yapıyoruz ve diğer şeyleri de yapacağız ki hazır hemen pişirip yapabilelim. Bizim için iyi olur, pratik. Burada benim 2 kilo kadar nohut haşlayacağım ben buzluğa koymak için. Siz istediğiniz kadar haşlayın. Bunun içinde herhangi bir şey varsa böyle bakacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra güzelce haşlayacağım. İsterseniz az haşlayın, isterseniz çok tam pişmiş kıvamda haşlayın. Onu da kendinize göre bakarsınız. Böyle içinde herhangi bir şey varsa temizleyeceğim. Fazla böyle haşlıyorum ki, haşlayacağım ki böyle daha sonrası için ne yaparsam yapayım kolay, pratik, rahat, iyi olsun. Her zaman için yaz kış buzluğa hazırlayıp attığımız şeyler bize lazım olacak. Bakıyorum. Herhangi bir şey var mı? Onlar kalmasın. Böyle herhangi bir şey varsa. Barbunya, başka bir şey falan. Buğday. Onları da haşlayacağız. Buzluğa koyalım. Beraber bir şeyler yaparız. Şimdi ıslayacağız. Islansın. Bir gün ıslanırsa daha iyi olur. Daha sonra da haşlayacağız. Ve de ondan sonra buzdolabı poşetlerine koyacağız. Ne kadar miktar pişirmek istiyorsanız ortalama koyarsınız. Bunun yemeğini yaparken de et sulu, tavuk sulu yapacağız. O zaman da ayrı göstereceğim. Yaptığım çeşitleri de böyle temizliyorum.
Arkadaşlar kaynar su koyabilirsiniz. Daha iyi olur. Soğuk su da koyabilirsiniz. Bu şimdi nohutun suyu çekecek doğal olarak da. Yarına kadar bekleyeceği için sabaha kadar ben biraz daha ilave edeceğim. Pişirirken de zaten üzerinin köpüğünü falan alacağız. Öyle pişireceğiz haşlanana kadar yani iyice. Bu beklesin. Ondan sonra kendine gelsin bir gün. Yarın ertesi gün dinlendikten sonra görüşürüz pişirmek için. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar nohutumuz bekledi sabaha kadar. Şimdi haşlamaya başlıyoruz ve üzerindeki bunları her köpürdüğünde temizlememiz gerekiyor. Böyle alarak böyle alıyorum ve her seferinde de böyle köpüğü iyice gidene kadar temizleyeceğim. Ondan sonra nohutlarımız piştiği zaman bunları buzdolabı poşetlerine ne kadar kullanacaksınız miktarlarını koyacaksınız. Ondan sonra da siz ne yaparsanız çıkarırsınız buzluktan ve hazır olmuş olacak ve çok da rahat oluyor yemeklerimiz için. Kuru bakliyatlarda böyle köpükler oluşuyor. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar nohutumuz haşlandı. İyice haşlanana kadar haşlamaya devam edin. Haşlandı, soğudu. Bunları istediğiniz miktarlarda poşetleyeceğim ve dolabımıza koyacağız. İstediğiniz zaman da çıkarırsınız. Böyle poşetleyeceğim. Poşetledikten sonra miktarını ne kadar kullanırsanız o kadar poşet miktarı olur. Onları düzleyeceğim. Mesela bu kadar iyi. Bu kadar daha fazla eksik hazırlayacağım. Böyle üst üste koyacağım. Ondan sonra da dolabımıza yerleştireceğim. Çok çekeceğimiz videolar var. Diğer bakliyatları da haşlayıp koyacağız. Şimdilik nohut haşladım.
Daha az da koyabilirsiniz. Daha fazla da koyabilirsiniz. Ben bazılarını az, bazılarını çok koyacağım. Böyle göstereceğim burada poşetli. Hepsini azlı çoklu ayarlayacağım. Pilavın içine falan da katabiliriz bazılarını. Bazılarını da yemek, karışık bir şeyler de yapabiliriz. Artık neye kullanılırsa ona göre çok şeyler yapacağız nohuttan da. Isladıktan sonra isterseniz düdüklüde de pişirebilirsiniz. Tercih sizin. Nerede pişirmek isterseniz ben tencerede pişirmeyi tercih ettim. Tencerede pişirdim. Siz nasıl isterseniz öyle pişirirsiniz. Diğer baklagilleri de haşlayıp göstereceğim hepsini. Çok yapacağımız şeyler var. Bu haşladığımız nohuttan da güzel güzel şeyler yapacağız. Daha buğday haşlayacağız, barbunya, ondan sonra daha börülce haşlayacağız. Yaptığımız başka dondurucuya koyacağımız şeyleri de haşlayıp yapacağız. Makarna sosları, mezeler, ezmeler, kahvaltılıklar falan yapacağız. İşte yavaş yavaş videomuzda yapmaya başlıyoruz. Kolay, basit, sadece biraz süre alıyor. Dediğim gibi düdüklü kullanmak isterseniz düdüklü kullanırsınız veya normal tencere, tercih sizin. Arkadaşlar yaptık. Dediğim gibi haşlayıp yapacağımız, dolaba koyacağımız ve çeşitlerimiz çok. Kanalımıza abone olalım, beğenelim, bildirim zilini açalım. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olmanız çok çok önemli. Sizlerle büyüyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Mübarek günlerimizde Allah oruçlarımızı kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize.
Bu mübarek günlerimizde bayramımıza da az kaldı. Çok az vakit kaldı. 13-14 gün veya daha az. Bayrama çok az kaldı zaten. Hayırlısıyla bayramlarımıza ve nice bayramlarımıza, mübarek günlerimizde çok çok iyi olacak. Yapacağımız dediğim gibi çok şeyler var. Vloglarımız olacak. Vloglarımız, içeriklerimiz çok. Mezelerimiz, ezmelerimiz, kahvaltılıklarımız, dondurucuya koyacaklarımız, hamur işleri, tencere yemekleri, et yemekleri. Çok çok yapacağımız şeyler var. Kahvaltılar, gezmeler, her şey. Kanalımıza abone olalım, beğenelim. Bildirimimizi de açalım. Yorumlarınız çok önemli. Sizlerin sayesinde sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Benle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.